Merhaba sevgili Oğlak Burcu. Sadece Oğlak Burcu'na özel bu tarot açılımına hoş geldin. Önceden belirteyim, bu video belli bir tarih aralığını kapsamayacak. Yani belli bir ayı, bir haftayı, bir günü, belli bir dönemi anlatmıyor. Aksine tam olarak senin ne zaman ihtiyacın varsa o zaman karşına çıkacak ve kartlar seninle konuşacak. Şimdi eğer hazırsan kartlarımızı karıştırdık, destemizi böldük ve 3 tane kart seçelim. Bakalım kartlar Oğlak Burcu için neler söyleyecek. İlk kartımız Kupa Kralı, Kule ve Mahkeme. Bu okumada iki majör bir de minör arkanadan kart geldi. İki tane kule kartı ateş, mahkeme kartı ateş ve kupa kralı da su elementleriyle ifade edilir. Yani ateş, ateş ve su kombinasyonuyla bir açılım gibi görünüyor bu. İlk olarak yıkılan kule ile başlayalım. Bu kart dediğim gibi bir ateş kartı ve Mars gezegeni tarafından yönetiliyor. Özellikle kule kartında Mars'ın çok yoğun ve yıkıcı gücünü görürüz. Genel olarak bir kaos, bir karışıklık, yakın zamanda yaşanmış bir derin üzüntüyü anlatır bu kule kartı. İçinden nasıl çıkacağını bilmediğin bir durumu, bir kazayı, bir kaybı, belki bir ayrılığı, hatta kalp kırıklığını da temsil edebilir. Kule kartı aslında bakıldığında çok korkutucu görünse bile en güzel yanı o yaşanan yıkımın yerini bir onarılma sürecinin alacağını müjdeler. Yani yaşanan şey her neyse sonrası çok sakinlik ve değişimdir. En çok da yaşanacak o büyük değişim, dönüşüm, hatta onun ardından hemen gelecek çok daha mutlu bir dönemle ifade edilir. Ayrıca bu kule kartı direkt olarak egoyla bağlantılıdır. Dolayısıyla egonu törpülemen ve kibir duyguna hakim olman gerekliliğini de hatırlatır. Bununla birlikte olayların aslında göründüğü gibi olmadığını, dışarıdan bakıldığında çok kötü görünen bir şeyin arkasında kazanacağın çok büyük faydaların var olduğunu söyler. Aşk okumasına geçersek bu kart çoğunlukla yaşanmış bir ayrılığı ya da ayrılık noktasına gelmiş bir ilişkiyi temsil edebilir. Yani şu an herhangi bir ilişkin varsa ilişkide yaşanan üzüntüleri çok derin hissettirir bu kart. Bu ilişkinin şu an bir sınanma döneminden geçtiğini, eğer ikiniz de bu testten geçerseniz ilişkinizin büyük bir değişimle bambaşka bir boyuta gelebileceğini söylüyor kule kartı. Buradaki en önemli durum bu süre zarfında birlikte ilerlemeye özen göstermek ve eğer gerçekten istiyorsanız ilişkinizi onarmaya uğraşmak. Tek taraflı değil, iki tarafın da bu çabaya ortak olmasının gerekliliğini vurguluyor aynı zamanda kule kartı. Eğer şu an bir ilişkin yoksa bu kart geçmiş ilişkilerinde seni yöneten dışsal bir egoyla hala mücadele ettiğini söylüyor. Yani geçmişteki özellikle şiddetli yaşanmış bir ilişkide senin kontrol edilen tarafta olduğunu, Şu an o ilişki bitmiş olsa dahi hala etkilerini hissettiğini ve yaptığın her harekette kendini bilinç dışı olarak kısıtlamaya çalıştığını söylüyor kule kartı. Yani bu durumda başka bir insanla bir yola çıkmanı, yeni ilişkiler yaşamanı engelliyor aslında. Alternatif olarak da zihninde yarattığın bloklarla kendi kendini çok fazla kısıtladığını, kendine çok acımasız davrandığını ve kendini çok fazla eleştirdiğin için de önünü göremediğini söylüyor. Ama dediğim gibi bu bir dönüşümün ayak sesi. Hiçbir şey böyle kalmayacak ve önünde çok güzel bir yol var, çok güzel bir açılım görünüyor burada. Kariyer konusuna geçersek kule kartı şu an çalışıyor olduğun işinde bulunduğun ortamdaki konfor eksikliğini, yaşanan tatsız tartışmaları, sahip olduğun meslekle ilgili endişelerini, işini kaybetme korkusunu anlatıyor. Zor gibi görünen ama sonucunda sana çok büyük bir fayda sağlayacak bir seçim yapmanın eşiğinde olduğunu da söylüyor. Bu kart dönüşüm ve değişim kartı demiştim. Olayların aslında göründüğü gibi olmadığını anlatıyor bu kart ve sana çok korkutucu gibi görünen o seçimlerin aslında büyük çerçeveden baktığında sana çok büyük fayda sağlayacağını görmeni istiyor aynı zamanda. Eğer şu an bir işte çalışmıyorsan kule kartı şu an bir belirsizlikle boğuştuğunu, iş konusunda biraz fazla seçici davrandığını anlatıyor sana. Yine egodan bahsedersek aklındaki istediğin iş için biraz fazla bastırıyorsun ve onun olması için çok fazla çabalıyorsun ama olmuyorsa zorlamanın bir anlamı yok ve dediğim gibi sana şu an olumsuz gibi görünen şey aslında senin faydana olabilir. O yüzden önündeki diğer seçenekleri değerlendirmeye başlamanın zamanının geldiğini söylüyor bu kart. Sağlık açısından bakıldığında değişim ve dönüşüm demiştim. Bu kart iyileşme sürecinin başlangıcını anlatır ama bu iyileşmeyi fedakarlık yaparak kazanman gerekiyor. Yani çok fazla zorladığın, o yorduğun, stresten bunalttığın bedenini toparlamak için bir değişimin içine girmen gerektiğini anlatıyor. Yerinde oturarak daha sağlıklı olmayı bekleyemezsin. Yeme alışkanlığını değiştirmen, daha fazla meyve sebze tüketmen ve düzenli spor yapman gerektiğini hatırlatıyor sana kule kartı. Bunun için de fedakarlık yapmaya hazır mısın gerçekten? Yani harekete geçmen gerekiyor ve bir an önce kendini yepyeni bir düzene alıştırman gerekiyor. Zaman geçiyor ve önünde çok güzel iki kart daha var ve mahkeme kartı. Bu da ateş elementiyle temsil edilir ve Plüton gezegeni tarafından yönetilir. Bu bir affetmeyi, bir barışmayı, bir yargılanma sonucu dağıtılacak adaleti, alınacak çok çok ani kararları anlatıyor bize. Bu önceki karttaki o yorgunluğun, yıkımın yerini alan büyük değişimin ve kişisel aydınlanmanın sonucuyla kazanılan o kişisel özgüveni, soğukkanlılığı, kendini daha pozitif bir şekilde değerlendirmeye başlayacağını ve hayatında alacağın o kararların daha yerinde olacağını söylüyor sana mahkeme kartı.
Geçmişte yaşanılan olaylardan çıkardığın derslerle artık daha ayakları yere basan bir şekilde ilerlemeye başlayacağını ve kararsızlığın, belirsizliğin tamamen sona ereceğini temsil ediyor. Ayrıca gerçek bir davayı ve o davanın senin lehine sonuçlanacağını da anlatıyor. Alternatif olarak da ev özlemini, vatan hasretini, gurbeti ve doğduğun yere duyduğun özlemi de temsil edebilir. Genellikle bu özlem duygusu kısa bir süre içerisinde giderilecektir zaten. Aşk anlamında bakıldığında eğer şu an bir ilişkin varsa karşılıklı yapılan biraz sert suçlamaları anlatıyor. Özellikle dışarıda yapılan bir müdahaleyle taraflardan birisi objektif düşünemiyor ve söylenenlerin etkisinde kalıyor olabilir. Önceki kartın da etkisiyle eğer yaşanacak bir konuşma sırasında birbirinizi suçlamamaya özen göstermeniz gerekiyor. Buradaki anahtar kelimemiz aslında anlayış ve empati. Her ikiniz de empati kurarak birbirinizi anlamaya çabalarsanız eğer küllerinden yeniden doğacak bir iletişim ve ahenk enerjisi geliyor yaşamınıza. Ayrıca bu bir özlemi de temsil ettiği için mahkeme kartı bir uzak mesafe ilişkisini de temsil ediyor olabilir. Yine aynı şekilde üçüncü şahısların ilişkinize direkt müdahalelerine müsaade etmemeniz gerekiyor. Eğer şu an bir ilişkin yoksa önceki kartta söylediğim gibi kendini çok fazla blokladığını, yargıladığını söylüyor mahkeme kartı. Bu blokajlar ve yargılamalar yüzünden yeni insanlarla iletişim kurma konusunda sorun yaşadığını düşünüyorsun ama bu tıkalı kanalların ani bir şekilde açılacağını ve hayata çok farklı bir pencereden bakmaya başlayacağını hatırlatıyor sana mahkeme kartı. Kendini acımasızca eleştirmekten ve önündeki potansiyel adaylarını çok acımasızca yargılamaktan vazgeçeceksin. Öncelikle kendini sevmenin önemini fark ediyor ve ardından kalbini çalacak kişiyi kendine doğru kendi enerjinle çekiyorsun. O da diğer kartın konusu zaten. Ama önce kariyer anlamında bakalım. Mahkeme kartı yine bir yargılamayı ama iş konusunda daha çok bir gözlemlemeyi anlatır. Yani şu an farkında dahi olmayabilirsin ama neticesinde bir terfi ya da bir ödül olan bir durum sebebiyle şu an gözlenmektesin. Ayrıca bu önceki karttaki o kargaşanın sona erdiğini ve yerini daha sakin bir ortamın aldığını söyleyebiliriz. Seni yargılayanların, ardından iş çevirenlerin birer birer seslerinin kısıldığını söylüyor. Çünkü gözleniyorsun ve görünmeyen bir güç tarafından da kollanıyorsun. Eğer şu an bir iş başvuru sürecindeysen mahkeme kartı bu önceki karttaki belirsizliğin artık sona erdiğini, artık yola devam edebilmek için gerekli gücü içinde toplamaya başladığını söylüyor. Tam olarak artık ne hissettiğini biliyor haldesin ve ona ulaşmak için ne gerekiyorsa yapmaya hazırsın. Gözlemleme kartı olduğunu söylemiştim. Dolayısıyla bir başvuru anında yaşayacağın incelenmeyi ve diğer adayların arasından sıyrılıp seni maddi anlamda tatmin edecek bir işe sahip olmanın başlangıcını anlatıyor mahkeme kartı. Şans senin yanında ama dürüst olmak kaydıyla.
Sağlık konusunda da iyiye işaret, bu önceki karttaki değişim ve dönüşümden bahsetmiştik. Bu da bir ateş kartı olduğu için hareketi, aksiyonu, hatta alınan kararların uygulamaya geçmesini anlatıyor aslında. Çoğunlukla da fiziki değil, daha içsel bir iyileşmeden bahsedilir burada. Bu da kişisel bir aydınlanma. Hatta bu önceki kartta gördüğümüz egonun törpülenmesi, öz farkındalığın artması ve eskiden olduğun kişinin tamamen dönüşüp bambaşka bir enerjiyle yenilenmeni ifade ediyor. Artık bu önceki karttaki kişi yok burada ve baştan ayağa değişmiş, o özgüveni yenilenip güçlenmiş, ayakları çok daha sağlam yere basan bir sen var bu kartta. Ve son kart, Kupa Kralı. Bu önceki iki karttaki ateşin bu karttaki suyun etkisiyle yatıştığı ve Neptün'ün de etkisiyle hayatının daha sakin ve refah bir döneme gireceğini anlatıyor sana Kupa Kralı. Kalbin ve zihnin arasındaki dengenin nihayet kurulacağını, uyumu ve ahengi anlatır. Çünkü su iyileştiricidir. Yani hem ruhunu hem bedenini arındırır ve enerjini tamamen temizler, yepyeni bir sen yaratır su. Artık daha bilge ve ağırbaşlı bir insan olacağını, bu önceki karttaki ateş etkisinin azalmasıyla olaylara daha geniş bir perspektiften bakmaya başlayacağını ve ani öfke patlamalarının yerini sükunetin alacağını anlatıyor bu kart. Bu kartın üzerinde boynunda bir balık sembolü olan bir kral oturur. Bu kolyesindeki balık onu çevreleyen sakin sularda gelişen yaratıcılığını ve huzurunu temsil eder aslında. Arkasındaki o gökyüzü ve suların müthiş dengesi bilinçaltı ve bilinçüstü arasındaki dengenin artık kurulduğunu söylüyor. Yani bu arkada atlayan suya atlayan o balık duygularını yani kalbini, diğer taraftaki gemi de maddi dünyayı yani mantığını temsil ediyor. Bu ikisi arasında tam bir dengede oturan kral ve duygularını bastırmadan mantığını dinlediğini ve ikisinin arasındaki uyumun artık çözümlendiğini söylüyor sana. Aşk anlamında bakıldığında Kupa Kralı bir kişiyi temsil eder. Yani bu kişi bir su burcu ya da yükseleni su grubundan olabilir. Yani bir balık, bir akrep ya da bir yengeç olabilir. Önceki kartlarla birlikte yorumlandığında değişimin, dönüşümün yerini küllerinden yeni doğacak bir ilişkinin aldığını ve aranızdaki uyumun nihayetinde yakalandığını ve çok huzurlu bir iletişim sağlanacağını söylüyor sana. Mevcut ilişkinde şu an yaşanan sorunların bir bir aşılacağını ve özellikle ilişkinize gerçekleşen o dışarıdan gerçekleşen müdahalelerin özellikle de senin çabalarınla sona ereceğini anlatıyor. Bu bir romantizm kartı, bir verimlilik kartı ve iletişime artık daha açık olunacağını ifade ediyor. Yani sorunlar yine o suyun etkisiyle silinip gidiyor ve yerini empati, armoni ve sükunet alıyor.
Eğer şu an bir ilişkin yoksa yine önceki kartlarla birlikte değerlendirdiğimizde kendini suçlama, değişim, dönüşüm, ardından da o yaşadığın blokajları fark edip bir aydınlanma sonrasında karşına çıkacak su grubundan bir kişiyle yaşayacağın çok uyumlu bir ilişkiyi müjdeliyor sana Kupa Kralı. Bu kişi dediğim gibi bir balık olabilir, bir yengeç ya da akrep olabilir ya da yükseleni bunlardan bir tanesi olabilir. Bu kişinin sezgileri çok kuvvetli, çok iyi bir dinleyici. Az konuşuyor ama öz konuşuyor. Çok sevecen, çok cana yakın ve empati duygusu da çok gelişmiş bir insan. Fikirleri çok değerli ve insanlar hakkında çok doğru ve nokta atışı tespitler yapabiliyor. Ayrıca kendisi çok aile odaklı ve bir aile kurma konusunda aklında düşünceleri olan birisi. Çok şanslısın. Kariyer anlamında baktığımızda da Kupa Kralı iş konusunda izlendiğinden bahsetmiştim mahkeme kartında. Bu izlenmenin yerine artık bir ödül, bir terfi alıyor. Çünkü kupa kartları hep bir ödülü müjdeler. Kralın o kupasının içinde, elinde tuttuğu o kupanın içinde sana sunulan hediyeyi görebilirsin. Bu iş konusunda bir terfi olabilir, daha rahat hissedeceğin bir departman değişikliği olabilir ya da tamamen işinin başka bir şekilde devam etmesini de temsil edebilir. Her ne oluyorsa sana çok faydalı ve içinde bereketin de bol olduğu bir durum çıkıyor karşına ve reddedemeyeceğin kadar cazip bir teklif olacak bu senin için. Aynı şekilde iş arayışındaysan bu yine reddedemeyeceğin bir teklif senin için. Ne demiştim? Bir karamsarlık, bir dönüşüm ve yola daha farklı bakış açısıyla devam etmenin devamında karşına çıkacak bir incelenme sürecini ve hemen ardından sahip olacağın o özellikle maddi anlamda seni çok fazla refaha taşıyacak bir işe kavuşacağını müjdeliyor Kupa Kralı. Sağlık konusunda da çok pozitif bir kart. Dediğim gibi o suyun iyileştirici etkisini hayatının her alanında yaşıyorsun Kupa Kralı'yla. Hatta bu önceki mahkeme kartındaki o aydınlanmayla hem fiziki hem sağlığın hem de zihinsel sağlığın çok daha konforlu bir döneme giriyor. Yani özetle okuduğumuzda Oğlak Burcu için öncelikle bir yıkım, bir kaos, bir kargaşa sonrası yaşanacak kişisel aydınlanma ve ardından gerçekleşecek çok huzurlu bir dönemi anlatıyor bu açılım. Karşına çıkacak fırsatları en iyi şekilde değerlendirmeni ve kendine bu kadar da acımasız davranmaman gerektiğini hatırlatıyor kartlar sana aslında. Yaşanan her neyse yaşandı ve geride kaldı. Yaşananların kötü yanlarını değil de sana fayda sağlayacak taraflarını görmeye başlaman ve yoluna daha bilge ve aydınlanmış bir şekilde devam etmen gerektiğini söylüyor sana kartlar. Hiç kimse kusursuz değil ve kendini bu kadar acımasız yargılaman aslında kabul edilemez. Şansını sen pozitif kalarak ne kadar harika bir kalbin olduğunu devamlı kendine hatırlatarak sen yaratacaksın. Oğlak inadını kendi yararına kullanmanın artık vakti geldi diyor bu kartlar.
Okumamız bu kadar. Kalbini bana açtın ve bu okumada bana yardımcı olduğun için çok teşekkürler. Yüreğinin güzelliğini ve pozitifliğini lütfen kaybetme sevgili Oğlak Burcu. Umarım başka videolarda yeniden karşılaşırız. Şimdilik hoşça kal ve kendine çok iyi bak.